Kızım ya, bugün kafeye gitmesek de okulda yesek.
Benim bir işim var.
Ne işin var kızım? Şu Bilal kadar kafanı derslerine de yorsan iyi edersin.
Merak etme.
Şu borsacıyla mı görüşeceksin yoksa?
Kim?
Kızım anlattın ya. Hani sabah pastanede karşılaştın. Selim.
Aman laf olsun diye anlattım. Umurumda bile değil.
O zaman benimle tanıştır. Hem sap sap geziyorum kızım ya, çok sıkıldım.
Tamam, denk gelirse tanıştırırım, tamam mı?
<laughs>
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Bu da benden.
Enteresan bir kız. Çözemedim.
Ay şuna bak Saadet abla, çok güzel.
Ay çok güzel. Takım oldu.
Ha.
<laughs>
Ya hanımlar Allah aşkına. Önce şunları bir yerleştirelim.
Ha.
Sonra seçersiniz. Bu ne acele ya?
Bunun acelesi falan kalmadı. Kevser'le anlaştık. Bayramda söz işini hallediyoruz inşallah.
Aa, Saadet abla ben Bilal'le konuşmadım daha.
Konuşursun, konuşursun.
Hayırlı olsun, sözü kesiyorsunuz ha?
İnşallah. Allah'ın izniyle.
Biz de geliriz artık.
Ay bekleriz, buyurun.
Peki, iyi günler.
Hadi güle güle.
Ay ben Bilal'le konuşmadım diyorum daha.
Ay şimdi ne diyeyim şimdi kadına canım? Aa, gel biz bir takım daha alalım.
Mevlana'yı en iyi anlayabileceğin eser Mesnevi'dir.
Tamam, alayım o zaman.
Oo Bilal'im, gel, gel bakalım.
Bilal? Çok şaşırdım seni burada görünce.
Ben de.
Sen de ne?
Hey Allah'ım ya.
Ya cidden soruyorum. Neden şaşırdın beni burada görünce?
Hasbinallah. Ben sordum mu ki?
Neyi?
Beni burada görünce sen neden şaşırdın diye.
Ama ilk ben sordum.
Çocukluk yaptığının farkındasın değil mi?
Hayır beyefendi, farkında değilim. Ben seni gördüğüme şaşırdım demek de sevindim demek istemiştim. Acaba sen de sevindin beni gördüğüne? Onu sormuştum. Sevindin mi?
Hayır, şaşırdım. Sadece şaşırdım, tamam mı?
Şaşırırsın tabii. Sana göre baba parasıyla gününü gün eden, arkadaşlarıyla arabasını iddiaya giren tiplerin kitapla mitapla işi olmaz değil mi?
Alakası yok. Benim ölçüm tek. Kendini bilmek. Kendini bilmedikten sonra sabaha kadar okusan ne olur, okumasan ne olur?
Ben de seni gördüğüme sevindim. Çok keyifli bir sohbetti. Yardımınız için teşekkür ederim.
Her zaman beklerim hanım kızım.
Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Okuldan tanıyorum.
Hı hı. Ben de kendisini sizin sokaktaki iftar sofrasıyla sempozyumda sana sorduğu sorulardan tanıyorum. <laughs> Hadi gel şöyle gel.
Bilal abi, sınıfta en yüksek notu ben aldım biliyor musun? Hepsi çok şaşırdı.
Aferin sana Teoman.
Bilal abi, her gün sen beni okula götürür müsün?
Hazırlanmak için çok erken değil mi?
Ne olmuş?
Biraz abartılı giyinmişsin bence.
Sen şimdi niye taktın ki bana?
Yemeğe daha çok var. Bakıyorum konuğumuzu görmek için çok heveslisin.
Saçmalıyorsun ama. Babamın kızmayacağını bilsem bir dakika bile oturmam o yemekte.
Nereden çağırdı Necmettin şu çocuğu? Ne alemi var ki evimize sokmanın?
Babamı çok seviyorum ama hep işi var. Annemin de çok işi var. Pilates'e falan gidiyor. Hiç okul toplantıma gelmediler biliyor musun?
Kim gidiyor peki toplantıya?
Ayşe teyze, bir kere de ablam geldi.
Gel bakalım.
Abla!
Teo? Aa, maketin çok güzel olmuş. Gerçekten çok teşekkür ederim Bilal. Ben aslında
Rica ederim. İyi günler.
şey...